Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir kahvaltılık tarifim var arkadaşlar. üç tane patatesi ince ince halkalar halinde doğruyoruz. Bu şekilde ince doğrayalım. İnce ince doğru, halka halka doğradığım ince ince patatesleri tekrar şöyle kirbit çöpü şeklinde incecik incecik tekrar doğruyoruz. Patateslerimiz hazır. Yarım bardak sıvı yağ tavama alıyorum ya çay bardağı. Patateslerimi tavama aktarıyorum. Patateslerimizi kapağını kapatalım. Bu şekilde biraz pişirelim. Bir tane kapya biberi ince ince doğruyoruz. beş tane ince sivri biberimiz var. Biberlerimizi de ince ince doğruyoruz. Karıştırma kabımıza üç tane yumurtamızı kırıyoruz. Yumurtaları çırpıyorum. Yarım çay bardağı süt, bir yemek kaşığı un, bir çay kaşığı kabartma tozu, bir çay kaşığı tuz, Karıştırıyorum. Kapya biberimi ilave ediyorum. Yeşil biberimi ilave ediyorum. Ve tekrar karıştırıyorum. Patateslerimi bir de son bir kez karışımımı patateslerimin üzerine gezdiriyorum. Her tarafına gelecek şekilde şu şekil yapıyorum. Kapağımızı tekrar kapatıyorum. Orta ateşte pişmeye bırakıyorum. Kahvaltılığımızı kontrol ediyoruz. Ve bir pasta tabağı, servis tabağı yardımıyla çeviriyoruz. Diğer tarafını da aynen bu şekilde kısık ateşte piş-, pişiriyoruz. Kahvaltılığımızı tekrar çevirelim. Rendelediğim kaşar peynirini üzerine gezdiriyorum. Ve tekrar kapağını kapatalım. Peynirimiz erinceye kadar ocakta tutalım. Kaşarlarımız eridi. Kahvaltılığım servise hazır. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz misler gibi oldu. Deneyin, gerçekten pişman olmayacaksınız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu ve bunun gibi bundan sonraki tariflerimden de haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız tariflerimden de haberdar olursunuz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın, Allah'a emanet olun. Daha yeni yeni takip videolarda görüşmek üzere inşallah.